Bunlar kulaklığı fırlatmanıza, hatta koltuğunuzdan zıplamanıza neden olacak türde korkular. WatchMojo nokta com Türkiye'ye hoş geldiniz. Bugün oyunlardaki en iyi on koltuktan sıçratıcı bölümü sıralayacağız.
You still know what's real.
Bu listede bilgisayar oyunlarının bizlere sunduğu en korkutucu bölümlere göz atıyoruz. Seçilebilmesi için bölümün senaryoyla yazılmış olması gerekmekte. Demek oluyor ki Five Nights at Freddys gibi korkunun rastgele oldukları seçilmiyor. Bunlar tüm oyuncuların yaşadığı tek korkular olmak zorunda. on numara Banyo Aynası, Doom üç. Cehennemden gelmiş yaratıkları yendiğiniz bu bölümde tabii ki bazı korkutucu anlar olacak. Ancak bir tanesinin burada olmasını hiç beklememiştik. Doom üç üzerimize sürekli canavarlar ve şeytanlar salıyor. Tabii bazı anlarda soluk alabileceğimizi düşünüyoruz. Ama bu kez de işi ses tasarımı ve gerilim üstlenmeye başlıyor. Bu, oyunda banyoya gittiğimiz anlardan birinde yaşanıyor. Tam da oyun için gardımızın düşük olduğu esnada beklenmedik bir şekilde bizi koltuklarımızdan sıçratan o hareket geliyor. dokuz numara Selam Sana İnsan, Dino Crisis.
He was attacked by some kind of dinosaur.
Sırf eski bir oyun diye ödünüzü patlatamayacak değil ya.
This security system is a snap for me. Real amateur stuff.
Capcom tarafından geliştirilmiş hikaye bir kadının dinozorlarla dolu bir ada keşfetmesi hakkında. Bu oyun öğe aramak ve düşmansız anlar içerdiği için onların Resident Evil başlığıyla da benzerlikler gösterdiğini söyleyebiliriz. Oyuncu belirli bir anahtarı ararken ada sessiz ve düşmanlar da uzun süredir yoklarmış gibi görünüyor. O esnada oyunda yaşanacak korku anının herhangi bir oyuncu tarafından beklendiğini hiç sanmıyoruz.
Oh, you've got to be kidding.
sekiz numara Necromorph, Dead Space.
Nothing to be afraid of.
Aklımızda belirli bir korku anı varken bu oyunda birçok sefer oluyor ve oyun sırasında da çoğu zaman işe yaraması olmaz zaten. Şu ana kadarki korku anları gibi bu da siz cephane veya maceranızda işe yarayabilecek herhangi bir şey ararken bir anda etrafınızın sarılmasından geliyor.
Buy new weapons and items at the store and place extra items in the safe.
Ancak masaya karşı uzanan bir ceset var ve bu da duruma belli bir miktarda ürkünçlük katmaya yetiyor. O adamı neyin öldürdüğünü keşfetmeniz sadece zaman meselesi ve bu da pek dostane bir giriş değil. yedi numara Houdini Bağlayıcı, Bioshock.
Houdini bağlayıcıyla ilk karşılaşmamız pek de eğlenceli değil. Fotoğrafını çekmek için gerçek bağlayıcıyı bulmaya niyetlenip yürüdüğünüz esnada oyunun olayı olan karanlık atmosfer oyuncuları korkutuyor. Ön tarafta görülen gölgeyle oyuncular bir anda paniğe kapılmaya başlıyor. Ancak bağlayıcının görünüşü tam olarak şok edici ve beklenmedik değil. Bu yine de gerilim ve yavaşça ortaya çıkmasından dolayı ustalıkla tasarlanmış diyebiliriz.
Hello.
Bu hile Bioshock Infinite'de tekrarlandı ve yine bir o kadar korkutucuydu. altı numara Boynu Kırık Kadın, Fatal Frame. Bu Japon oyun serisinde kahramanımız ruhani varlıkları görmek için kamerasını kullanıyor. Yani hayaletlerden korkan varsa uzak dursun. Bu klasik korku anını yaratmak için karıştırılacak iki şey var. Tabii ki bunlar dillere destan Japon korku tarzı ve herkesin sahip olduğu hayalet korkusu. Oyun rastgele ruhani görünümler arasında dönüp duruyor ve oyuncular bu yüzden sürekli tetikte. Herkes bir sonraki büyük ucubeye hazırlıklı. Ancak herhangi bir önlem kötü şöhretli ve kırık boyunlu hayalete karşı hazır olmanızı sağlamıyor. İşte bundan kaçış yok. beş numara Asılı Ceset, Outlast. Bu oyun diğerlerine nazaran daha basit çünkü sadece karanlıkta kamerayla yürüyorsunuz ve basitlik korku için muazzam olduğundan bu oyun korkudan kucağınızdaki bilgisayarı fırlattırabiliyor. Tuşları yeni öğreniyor olsanız da oyun görseller ve sarmalayıcı ses tasarımı aracılığıyla üzerinize gerilimi yağdırıyor. Sonra gardınızı etkili şekilde indirerek kapıyı açmayı öğreniyorsunuz. Yani bir kapı açmak ne kadar korkutucu olabilir ki? dört numara Daha yakından bak. Condemned: Criminal Origins.
Processing. This may take a few.
Bu oyun bir seri katilin peşindeki ajan Ethan Thomas'ı merkezine alıyor ve bu özel sahnede o bir kurbanın cesediyle karşılaşıyor. Alana ulaşmadan önce sessiz ve hurdaya dönmüş okul binasına yürümek zorunda kalıyorsunuz ve bu da sizi o yaşanacak korku anına zihinsel olarak hazırlıyor.
The trail just ends at a bank of lockers.
Thomas, have you looked inside?
Cesedin fotoğrafını çekmekle görevlendirilmiş Ethan'ın kamerası doğal olarak fotoğrafı düzgün çekmeyi başaramıyor ve siz de başka bir fotoğraf çekmekle görevlendirildiniz ve burada ne ters gidebilir?
Help. Help me.
üç numara Kanlı Küvet, Eternal Darkness, Sanity's Requiem.
Eternal Darkness'a aşina olanlar bilecektir ki bu oyun delilik etkileriyle oyuncuyla iletişim kurmasıyla ünlüdür. Ve bu korku onların müthiş bir etki yaratmasına fayda sağlıyor. Tıpkı Doom üç gibi bu oyun korku anının yaşanacağı banyoda oyuncunun kendini güvende hissetmesine dayanıyor.
Hello?
Bir banyoyu keşfetmek çok korkutucu bir şey olmasa da bu oyun beklentilerinizi manipüle edip kucağınızdaki bilgisayarı tavana fırlattıracak şekilde sizi yerinizden zıplatabilir. iki numara. Merdivenleri kullanacağım. F E A R. Korkunç küçük bir hayalet kızdan daha ürkütücü ne olabilir ki? F E A R böyle düşünmüyor ve siz o kızın arkasından sır perdesini çözerken o gittiğiniz her yerde size musallat oluyor. Bu yüzden devamlı olarak ona dikkat ediyorsunuz. Çünkü o her yerden karşınıza çıkabilir. Devamlı anlık görünümler dolayısıyla oyun boyunca gerilim had safhada, ancak merdivenden inmeye hazırlandığınız bu bölümün üzerine hiçbir şey çıkamaz. İşte bu sahne kanıtlıyor ki oyundaki hiçbir yer güvenli değil ve her an her şey olabilir. Size koltuktan yükseğe sıçrama rekoru kırdıracak bölümden önce işte birkaç almaya değer bölüm.
You shouldn't be here.
bir numara Pencere Köpeği Resident Evil. Listedeki en korkunç an listedeki en eski oyundan geliyor ve bu neredeyse hala yirmi yıl önceki kadar etkili.
<laughs> You're right.
Aynı şirketin ürettiği daha az bilinen Dino Crisis gibi bu oyunda bir köşkte geçiyor ve köşkler kafa karıştırıcı olabildiği için bu oyun çok fazla keşif gerektiriyor.
Okay, let me handle this.
Bu oyun oyuncuları korkutmak için sessizlik sanatından harikulade faydalanıyor. Ve bu esnada sizin yaptığınız şey ise basitçe koridordan yürümek. Kimse bunun olmasını beklemiyor ve bu oyunlardaki korkutucu anların serinin diğer oyunlarıyla birlikte kilometre taşı olarak duruyor. Listemize katılıyor musunuz?
I can hear something big moving out there.
En çok hangi bölümü korkutucu buldunuz? Daha fazla korkutucu Top on listeleri için WatchMojo nokta com Türkiye'ye abone olmayı sakın unutmayın.